Hocam, estetik açıdan ortopedi ameliyatı yapılır mı? Boy uzatma, ayak estetiği, çarpık bacak estetiği gibi bu operasyonlar neden tercih edilmelidir?
Estetik amaçlı ortopedik ameliyatlar yapılır. Burada sağlığın tanımından bahsetmek gerekir. Kişinin ruhsal ve bedensel iyilik halidir sağlığın tanımı. Eğer bu iyilik halini ortopedik bir cerrahi girişimle elde edeceksek estetik amaçlı ortopedik cerrahilerle başvurmak gerekir. Ancak burada ikiye ayırmak gerekir durumu. Bazen deformite düzeltmeler dediğimiz, çocukluk çağında geçirilmiş bir dirsek kırığına bağlı fonksiyonel kayıp olmadan oluşan bir eğriliğin düzeltilmesi ya da ilerleyen yaşlarda görülen ayak deformiteleri, hallux valgus dediğimiz şeyler hem görüntüyü düzeltirken hem ağrılı bir eklemi düzeltilir. Ancak bazen boyundan hiç hoşnut olmayan ve bundan dolayı psikolojik problemler yaşayan insanlarda da boy uzatma ameliyatları yapılır. Bunların çeşitli riskleri ve komplikasyonları vardır. Yapılan bütün cerrahi girişimler gibi bunlar da komplikasyonlara açık cerrahiler. Riskler ve komplikasyonlar konusunda gerekli tedbirler alınıp hastayla paylaşıldıktan sonra yapılmasında hiçbir sakınca yoktur.